Hocam birçok hocalardan dinlediğimiz şey odur ki tabiyet yoktur. Kul ile Allah arasına kimse giremez diyorlar. Bu konuda Kur'ân-ı Kerim ne diyor açıklayabilir misiniz? Sevgili kardeşlerim, bu tabiyet yoktur, kul ile Allah arasına kimse giremez sözü şeytanın bir tuzağı. Şimdi hemen ayetleri verelim. Allah Teala Enbiya suresinin yetmiş üçüncü ayet-i kerimesinde ve cealnâhum eymeten yehdûne bi emrina ve evhayna fi'l hayrati ve ikâmis salati ve itâ zekat ve kânû lenâ abidin. Onları emrimizle hidayete erdiren, ölmeden önce ruhen Allah'a ulaştıran imamlar kıldık. Yani Allah kendisiyle diğer insanlar arasında imamı kendisi tayin ediyor. Şu andaki imam Allah'ın emriyle, Allah ile diğer insanlar arasında tayin edilmiştir ve diğer insanların mutlaka imama tabi olması lazım. İsra suresinin yetmiş birinci ayet-i kerimesinde kıyamet günü hepsini imamlarıyla birlikte çağırırız. O gün bütün insanları Allah'ın tayin ettiği imamlarla çağırırız. O zaman kitabı sağdan verilenler. E sevgili kardeşlerim, imamlarına dünya hayatını yaşarken tabi olanlar elbette kitapları sağ tarafından verilenlerdir. Ama o gün bu kitapları sağ tarafından verilen imamlarla beraber olmayanlar da onlar da ateşe çağıran imamlarla birlikte olacaklardır. Hangi ayet-i kerime? Kasas kırk bir. Ve cealnâ minhum e'imeten yed'ûne ilen nâri. Biz onları ateşe davet eden imamlar kıldık. Her iki halde de cehenneme gidenler de onlarla diğer insanlar arasında şeytan var. İmam, ateşe çağıran imamlar ve diğerlerinde de Allah'a çağıran imamlar var. Bu ateşe çağıran imamların Kur'an'daki bir adı da tağut. İnsan şeytanlar, cin şeytanlar, şeytan şeytanlar. Allah Teala bunları lanetliyor ve dolayısıyla ister cehenneme gitsin, bir ateşe çağıran lanetliye tabi oluyor, ister cennete gitsin. Aynı şekilde Allah'a davet eden imamlarla oluyor. İşte Furkan suresinin kaçıncı ayeti kerimesi? yirmi yedi yirmi sekiz. yirmi yedide Allah Teala يَوْمَ يَادُ زَالِمُ عَلَى يَدَيْهِ يَقُلُ يَا لَيْتَنِي اتَّخَذْتُ مَعَ الرَّسُولِ سَبُولًا. Keşke biz Resul'le birlikte bir yol tutsaydık. Bunlar cehennemdeki zalimler. Resul'le birlikte yol tutmamışlar, ya Resul'e tabi olmamışlar. Allah'la kendi aralarına Resul'ü koymamışlar. Cehennemi hak etmişler.
Ya koymamışlarsa kimi koymuşlar? İşte bir lanetliyi, bir tağutu koymuşlar. Ya veleta leyteni lem ettehız filanen halile. Resulü halil edinmeyen insan, Resulü dost edinmeyen insan otomatikmen tağutu dost edinmiştir. Ayet-i kerime gayet açık. yirmi sekiz. Ya veyleta leyteni lem ettehız filanen halile. O filan dediği iblisin taraftarı bir tağut. Öyleyse her halükarda kulla Allah arasına kimse giremez, İslam'da ruhban sınıfı yoktur diyen kişi kendisiyle Allah arasına tağutu koyuyor. Bu söz, tağutun sözü, bir Allah dostunun söylediği gibi bu mürşide tabiyet yoktur diyenler ölünce bir okka samandan ne kadar duman çıkar o zaman anlayacaklardır.